Çekecek ha.
Çeksin, sıkıntı yok. Selamünaleyküm. Tabii.
Evet. Arkadaşlar bakın böyle de ilginç bir şeye denk geldik.
Kaput. Kaput ne ara geç? Ha, şaseye bakacak.
Ha. Radara girdi Mercedes siyah.
Katalizatör.
Ersan dile kolay 1 milyon 200 bin kilometre ve de motorda herhangi bir rektifiye işlemi yok.
Yok. Bu arada taksimetreyi açalım da.
Çok iyi. Aa vallahi bak onu unuttuk. Kilometre canavarlarında gerçekten böyle bir araçla karşılaşmak çok güzel. Ve de kaç modelde aracın?
2016 model. 2017'de sıfır aldık. 2017 Şubat'ta taksiye koyduk.
Yılda 200 bin kilometre.
Aynen 200-250 bin arası.
Evet.
Sabiha Gökçen'de taksicilik yapıyoruz İstanbul'da.
Şunu merak ediyorum. Şimdi 999.999'da takılmış.
Aynen kaldı.
Ne zaman oldu bu?
Bu şu an 999, 999 şu an araç 1 milyon 200 binde.
Şu an sen onu tutuyorsun zaten.
Ben günlük yaptığım kilometreyim. Örneğin 600-700 kilometre yol yapıyoruz. Evde defter tuttum ben.
Hı hı.
Günlük yaptığım kilometreyi yazıyorum. Yağ bakımını geçirmemek için.
Peki şunu sorayım sana. Şu kilometreye ben bakıyorum sürekli takılı şekilde duruyor bu.
Şu an kaldı sabit.
Taksiye binen kişiler böyle gözleri kayan oluyor mu? İlgili kişiler vardır. Ben mesela bakarım mutlaka kilometre göstergesine.
Ya nasıl diyeyim sana, ben Sabiha Gökçen'de çalıştığım için bütün yabancı müşteriler videoyu alıp videoyu çekmeye çalışıyorlar. 1 milyon oldu falan filan diye.
<laughs> 1 milyon oldu diye.
Özellikle Almanya'dan gelenler çok şaşırıyor.
Gurbetçiler mi yoksa mesela Alman, Türkler görüyorlar.
Normal Türkler. Yani orada 200-300 binli arabayı biz çöpe atıyoruz diyorlar.
Doğru, öyle gerçekten.
Kilometre çok maşallah diyorlar yani Allah'a şükür.
Evet, onlar sürüp geliyorlar Türkiye'ye.
Aynen.
300 binde artık değer ifade etmiyor. Gümrüğe bırakıp gidiyorlar. Ondan sonra bizim vatandaşlarımız alıyor.
Yani her bilen müşteri bir resmi çekiyor yani.
Doğru, çekilmeyecek gibi değil hakikaten.
Bu 999 999 1 milyon olacak diye video çekiyor hemen böyle.
<laughs> Öyle bekleyen var yani.
Çekebilir miyiz falan diye aynen.
1.4 atmosferik benzinli ve de LPG ile kullanmış Ersan.
Aynen.
Aracı aldığından itibaren LPG takılıydı.
LPG aynen.
Yani bu kilometreyi bu sorunsuzlukla LPG ile yapmış arkadaşlar. Şimdi şunu görüyoruz. Güzel ve bilinçli bir şekilde kullanıldığı zaman motor her şekilde dayanıyor.
Aynen dayanıyor.
Bu onu gösteriyor. Bu arabayı aldığınızdan itibaren neler yaptınız?
Şimdi 2017'de sıfır aldık. Aldıktan sonra komple tavan, koltuk, taban döşemesi yaptırdık. Şu an aracın koltukları ve zemini sıfır.
Zemin sıfır, koltuk sıfır, sıfır, kapı işleri hepsi sıfır.
Ya kimse oturmadı yani. Aynen. Direkt kapı işleri falan hep komple sıfır. Komple döşeme yaptırdık. Ondan sonra komple boyattırdık aracı.
Şimdi ben de aracın içine baktığım zaman tabii kilometre canavarı bir araçta en çok ne beklersin? Ya işte şurası patlamıştır, şurası çatlamıştır, ya işte direksiyon şöyle olmuştur.
Ha.
Şimdi bakıyorum. İşte direksiyonun şurası birazcık silinmiş.
Normal onlar.
İşte aynen ben de ona geliyorum zaten. İşte şurada minicik bir şey çatlamış şu kısımlarda.
Aynen.
İşte senin sürekli kolunu koyduğun yerde çatlamış.
Aynen. Trafikte durmaktan.
Evet, yani şimdi genel anlamda baktığın zaman arkadaşlar belirli yerler haricinde araçta gerçekten öyle sizi rahatsız eden hiçbir şey yok. Araç kütür kütür dayanmış.
Aynen.
Ağırlıklı da zaten İstanbul trafiğinde kullandınız değil mi?
İstanbul. İstanbul trafiği yani yağmur, çamur, dur kalk, rampalar.
Dur kalk, rampalar, doğru.
Aynen.
Aslında İstanbul bir aracı deneyebileceğiniz en zorlu şartlardan bir tanesi diye düşünüyorum ben.
Aynen. Çok zor.
Tabii sen bunu hep kendin mi kullandın, şoför de kullandı mı mesela?
Biz abi kardeş kullandık.
Ha, abi kardeş bak işte.
Şoföre vereceğimiz zaman hani daha çok yıpranıyor araç. Bir de hani arabanın yağını gününde değiştirdik. Hani 10 binde bir. Ondan sonra gaz bakımlarını 20-30 binde bir yaptırdık düzenli olarak.
Yani bu kadar kullanmaya ve de LPG ile sübaplarda falan bir sıkıntı olmadı mı değişme?
Hiç siboplar değişmedi, conta yakmadı. Ama ben 250 binde bir sağlam bakıma girdim. Sağlam bakım derken rutin olarak hani yağ, su, şanzıman yağını değiştirdim.
Mesela
Ondan sonra kayış, devir daim, termostat, radyatörü değiştirdim.
onların hepsi değişti.
Hani radyatör patlamadan radyatörü değiştirdim.
Hı hı.
Hani kafamız rahat olsun diye. Plastik aksamı, hortumları değiştirdim.
250 binde bir mi yaptım?
250 binde bu her şeyi yaptırdım bozulmadan.
Yani araç aşağı yukarı 5 kez böyle ağır bakıma girdi.
Aynen.
Kapak contasına bir işlem yaptım diyordun sen.
Bu üst kabak contası hani motorun sıcaklığından dolayı erimiş.
Ya yanmadı. Hı hı. Hı.
Conta kalmamış. Üst kabağı söktük.
Hı.
Orijinal onu taktık.
Hı hı.
Devam.
Ama şeyden conta yakmasından değil.
Conta yakmasından dolayı değil.
Tabii.
Onu
Aslında bir şey söyleyeyim sana. Tam zamanında yapmışsınız. İşte bu tip şeyler bir aracın kilometre canavarı olmasını sağlıyor. Sen onu yapmasaydın çok büyük bir sorunla bu motor sana geri dönebilirdi.
dönebilirdi. Çünkü yağ sızıntıları vardı.
Onu yapıp tabii.
Çünkü zamanla 750-800 binde yaptım onu ben.
Aslında şöyle bakmak lazım olaya bir yandan. Senin artık o contan bir nevi sarf malzemesi gibi olmuş.
Aynen.
Sen de değiştirmişsin.
Aynen öyle. Önlemini aldık işte.
Evet. Ne zaman bu aracı sen bırakmayı planlıyorsun? Onun yerine ne almayı planlıyorsun?
Şu an aracın bir senesi var. Bir sene sonra mecbur değiştireceğiz.
1,5 milyon kilometrede değiştireceksin yani.
Sanırım 1,5 milyon görürüz. Hani motor yaptırırız yaptırmaz mı bilmiyorum.
Doğru.
Şu an 10 binde bir yarım kilo yağ yakıyor. Çok iyi yani.
10 binde bir yarım kilo hiçbir şey değil.
Bazı sıfır araçlar alıyorsunuz. Hani sıfır araca sekman atıyorlar.
Doğru maalesef.
Yağ yakıyor cayır cayır. Şu an 10 binde bir yarım kilo çok iyi.
Evet. Evet.
8 bine kadar gram eksiltmiyor. 8 binden sonra yağ yakmaya başlıyor.
Ama sen yağ eklemeden direkt değişime gidiyorsun o zaman.
Eklemeden yağ değiştiriyorum. Aynen öyle.
Evet. Yani gerek yani yarım litre çok büyük bir yağ eksiltme değil. O kilometrede de gayet normal yani.
Çok iyi. Çok iyi yani. Hani deli kilometreler yaptık. Bir sene sonra Toyota almayı düşünüyorum.
Toyota'nın benzinlisini alacaksın. Yine LPG takacaksın.
Benzinli LPG taktırıp devam etmeyi düşünüyorum.
Evet, hadi bakalım.
Çünkü daha önce de Toyota'mız vardı. Ondan bahsetmedik. 2005 model. Onu da 870 bine kadar motor yaptırmadık.
870 bine kadar hangi 2005 Corolla'ydı.
Aynen. 2005 kasa.
Biz de yaptık zaten o araçtan bir tane.
Aynen.
Onun motor yapılmıştı ama.
Aynen. 870 binde yaptık. Bir önceki aracım da Blue'ydu. Onu da 900 binde değiştirdim motor yaptırmadan. Bu ikinci Blue.
Yine aynı motordu değil mi?
Aynen, aynı motor.
O, süper.
Onda şey vardı ama kronik olarak. Sibop kesme olayı vardı.
Ha, o zaman değiştirilmiş.
Değiştim.
Daha eski modelde o.
Bunu 6 ileri yaptılar. O sibop olayını çözdüler.
Aa, süper. Şimdi peki seninki 1.4 benzinli söyledik.
Benzinli atmosferik.
Bir de bunun en çok atmosferik, en çok kullanılan aslında 1.6 CRDI dediğimiz oldukça güçlü, güzel böyle 128 PS'lik torklu bir motoru var ayrıca.
Onlar çok iyi gidiyor.
Evet, süper gidiyor.
Hani,
Bunlar öyle süper gitmesi için tasarlanmamış. Bir de sonuçta LPG'm var.
aynen.
Sakin sakin gitmek için tasarlanmış daha çok. O motorlardan çok şikayet varmış. Doğru mu?
Ya o dizeller hani onlar 500-600 binde motor yaptırıyorlar.
Motor yaptırıyorlar genelde.
Hani alan arkadaşlarımız oldu. Yani 500 binden sonra motor yapılıyor yani.
Evet. Yani bu çok sıkıştırılmış bir motor değil. Sakin bir motor. Onun verdiği avantajla siz bu kilometrelere böyle adeta herhangi bir büyük bir revizyona girmeden, daha doğrusu rektifiyeye girmeden diyeyim ben, bugünlere gelebilmişsiniz.
Aynen. Aynen.
Peki mesela şimdi bu araçlarda en çok şunlardan şikayet ederlerdi. Ben bir yandan da hem aracı tanıtıyorum, bir yandan da senin çok güzel tecrübelerin var. Çünkü bu araçlar ikinci elde artık Türk insanının nispeten ulaşabileceği araçlar konumunda.
Aynen. Aynen.
Araçların ikinci el aracın sıfırın fiyatları ortada. Mesela işte yol tutuşundan şikayetler varmış. Sertliğinden şikayetler var. İşte ne bileyim direksiyonun yüksek hızlarda sertleşmediği vesaire gibi böyle durumlar var. İşte ses izolasyonu konusunda bu arabanın dayanıklılığının yanında insanların eleştirdiği şeyler de var. Sen ne diyorsun bu konularda?
Aynen. 160-170'e giderken bu araçlar sağa sola savuruyor. Hani ister istemez hani hafif olduğu için. Ben önleri soğuk pres yaptırdım. Biraz düşürdüm arabayı. Bu arka yaylarında da hani fabrikasyon sorun var. Hyundai Era'nın yaylarını takmışlar. Hani müşteri bindiği zaman müşteri 8-8'e gidiyor.
Seke seke gidiyor.
<laughs> Çok yay.
Sen de o zaman eracıların yaptığı gibi yaptın.
Ankara'dan bilgi aldık biz de. Tempra yayını biraz 2 santim soğuk pres yapıp arkalara kesip uydurduk buna.
Oldu, güzel oldu.
O çok güzel oldu. Süspansiyonu çok güzel. Hani Mercedes'teki konfor nasıl böyle yaylana yaylana gidiyorsun. Onun gibi süspansiyonu düzelttik.
Evet, öyle bir şey elde ettiniz. Bak o da güzel bir şey. Bir de senin arkalar biraz geniş duruyor.
Bir de arkaya spacer koydum 2,5 santimlik.
Ha, Spacer'ın da var.
Hani viraja girdiğimiz zaman atmasın diye.
Evet, evet. Yani
Ya biraz modifiyeli taksi oldu.
<laughs> güzel olmuş ama sonuçta insanların şikayet ettiği şeyleri sen artık aracı en iyi bilen olarak tıkır tıkır çözmüşsün.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Hakikaten hoş.
Yani ekstra olarak Honda Type R2 koydum. Buna uydurduk.
Hı hı.
Leon FR Marshmallow koyduk yanlara.
Marşpiyelleri.
Aynen. Honda FD6 spoilerini arka camın üstüne uyarladık.
Çok da güzel olmuş. Ha, şey durmamış yani senin araban böyle hani deriz ya çakal.
Güzel oldu aynen. Sade aynen.
Ha, öyle durmamış.
Ben sadelikten yanayım.
Evet, kesinlikle.
Abartmıyorum yani.
Fabrikadan böyle hani özel buna üretilmiş donanımlar gibi duruyor.
Aynen.
Eğreti durmamış. Hoşuma gitti.
Yani orijinal body kitlerini sevmiyorum. Yakışmayacağını düşünüyorum.
Evet. Bir de evet.
Güzel oldu.
Bir de yani daha tok göstermiş arabanı yaptığın şeyler.
Aynen.
Bir de mesela bu araçlar B artı dediğimiz işte B segmenti ile C segmenti arasında yer alan işte hem araç çok büyük değil ama iç hacim ve bagaj da gözetilen araçlar.
Aynen. Aynen.
Hakikaten şimdi ben mesela bakıyorum aracın önündeki oturumu gayet radarımız da var.
Radar.
<laughs> Neyse yavaş gidiyoruz şimdi.
Sıkıntı yok. Uyuyoruz şu an.
<laughs> Ondan sonra bir yandan bagajına bakıyorsun, dev gibi bir bagajı var.
Aynen. Bagaj çok iyi.
Ama senin bagaj böyle arabanın geneline baktığın zaman adeta şeyini böyle miladını tamamlamış gibi <laughs> görünüyor.
Bagaj çok kötü. <laughs> Çünkü Sabiha Gökçen'de çalıştığım için hani turist müşteriler denk geliyor.
Doğru.
Bagajı bastıra bastıra sığdırmak için.
Doğru söylüyorsun aynen.
Sağa sola hep yıprandı. Normal yani.
Normal kesinlikle. Yani orasını biraz kırık. İşte menteşelerin bulunduğu yerlerde artık oynamalar meydana geliyor falan.
Aynen. Çünkü sıkıştıra sıkıştıra bavullar koyduğumuz için.
Doğru. Bak o da güzel bir şey. Yani şimdi sana gelen bavulun haddi hesabı yoktur.
Aynen.
Sen bugüne kadar herhalde bir 50 bin tane bavul <laughs> taşımışsındır.
Çok abi. Çok. Aynen.
O tip şeyler o işte aracın en çok yıprandığı yerlerden bir tanesi de o yüzden bagaj olmuş arkadaşlar.
Aynen. Bir de süspansiyonu farkındaysanız çok iyi yani. Basık olmasına rağmen.
Ya kesinlikle iyi. Bir de basığının yanında bir de dar yanak lastik kullanıyorsun.
Aynen.
Ebadı neydi senin?
195 55 16.
Ha bak 55 kullanıyorsun. Normalde mesela bu tip araçlarda 65 vesaire gibi böyle işte 14 jantla kullanılır.
Yani özel araç olsa direkt 45 tane koyacağım da.
<laughs> Bir de doğru.
Maksat biraz daha basık olsun.
İşte bunlar hep senin aracı tanımandan, sürekli kullanmandan ve artık eksiklerini tespit etmenden kaynaklanıyor yani.
Aynen. Aynen öyle. Ya, kronik olarak hastalığı yok bu arabanın.
Yani ha, o güzel söyledin. Yani kronik olarak bir şey yok diyebiliyorsun yani rahatlıkla değil mi?
Yani bu egzoz tıkandı. Katalizatör.
Hı hı.
Onu boşalttırdık.
Hı, ne kadar da bir oldu mesela o iş?
O ne kadar da 400-500 binde bir oldu.
Evet ya ne sorunsuz arabaymış bu kardeşim böyle ya.
Başka da sıkıntısı yok. Hani diğerleri normal yani rutin bakım.
Kesinlikle.
Yağ, su, kayış, devir daim. Onları düzenli olarak hani yaptırdım bozulmadan.
Doğru. Şimdi burada tabii en önemli şey senin işte kullandığın yağ, antifriz bile önemli.
Tabii.
Yani işin soğutma tarafında olduğu için bunlar güzel bir şekilde kullanıldığı zaman aslında her araba kilometre canavarı olmaya aday.
Tabii tabii. Aynen.
Yani araçları aslında bakımsızlık ve kullananlar böyle bu hale getiriyorlar. Direksiyonun gözüme çarpıyor sürekli. Yani hiç değişti mi direksiyon?
Yok değişmedi.
Kendi orijinal.
Orijinal.
Ya o bile bak dümdüz olmuş eyvallah.
Aynen.
Hatta şuradaki içindeki baloncukları bile çıkmıştı.
Aynen.
Şuralarda duruyor bak dişler şuralar en çok tuttuğun yerler belli.
Aynen. <laughs> Aynen. Doğru.
Ama o bile öyle o yuh be 1 milyon 200 bin kilometre değil görünüyor.
Yine aynen, iyi yani.
Senin orada işte sürekli elin tabii orada olduğu için oralar birazcık böyle siyahlaşmış.
Aynen. Trafikte
Ama burada mesela daha az. Sadece şu tutulan yerlerde.
aynen.
Arka taraflara bakıyorum, oralar daha temiz mesela.
Temiz aynen.
Yolcuların olduğu yerde. İşte süngerler desem sen destekli şeyler zaten döşemeler yaptırmışsın.
Aynen.
Onların da bir çökmesi mökmesi yok.
Aynen öyle.
Yani şu aracı eğer sivile çıkartır şöyle bir şey yaparsan bir merak ediyorum. O koltukları beraber bir sökelim.
Değil mi? Aynen.
Tamam mı?
Olabilir, öyle fırsatımız olursa hani.
Olursa vallahi hani denk gelirsek.
Şu an sıfır yani koltuklar.
Evet, o ayrı bir heyecan yani benim için.
Taban. Aynen.
<laughs>
Toz girmiş midir bilmiyorum aralardan.
Olabilir. Şurada şu artık şey olmuş herhalde.
O sanırım klipsi kırıldı.
Klipsi ya da bir şey geçiyorsa oradan geçirdiysen evet.
Onu ayarlayacağız.
Bunu da ben düzeltmiş olayım sana.
Aynen.
Bak buranın yapay derisi falan bir değişik böyle buruşmuş.
Aynen. Aynen.
Resmen yaşlanmış yani.
<laughs> Değil mi? Yaşlanmış. Beni değiştir diyor.
Adeta kırışmış yani.
Aynen.
O da öyle böyle bakıyorum. Ama şuradaki plastikleri bilmem neleri. Genelde böyle hani senin de bir şekilde oynadığın yerlerdeki şeyler tabii isteriz.
Bunlar hani kaloriferin sıcaklığından dolayı sürekli.
Tabii oralar. Doğru. Çok güzel nokta bak aynen. Buradaki bak burada var. O senin köşede kırılmamış.
Burada yok.
Bunların esas kırılma nedeni bir oynanıyor. İki sürekli sıcağa maruz kaldığı için tabii plastikte bir müddet sonra özelliğini kaybedebiliyor.
Sıcaktan dolayı özelliğini kaybediyor.
Ya sen kronik yok dedin, ben başka bir şey yapmadım dedim. Millete böyle şimdi işkillendirme. Aklına gelen ne varsa söyle ki herkes öğrensin. Yani bu arabanın talibi çok bu tip arabaların.
Aynen. Yok yani, doğruya doğru.
Evet doğru. Yani zaten bu kilometreye gelemezdi. Ama mesela hatırladın.
Değiştirdiğim şeyleri söyleyeyim.
Ha.
Ya bugüne kadar değiştirdiğim, hani mekanik olarak 500 binde ön takıma girdim ben.
Hı hı.
Rot başı, salıncak. Arka amortisörleri ben patlamamıştı. Hani aralarında boşluk var. Hafif boşluk vardı. Arka amortisörleri değiştirdim. 890 binde falan.
Hı.
Ön amortisörler de değişmedi.
Hı, amortisör yaylar duruyor zaten.
Şu an sürüyorum. Ya arka amortisör değişti, önler değişmedi.
Amortisörler değişti sadece. Ha, ön amortisörleri değişmedi mi?
Değişmedi, orijinal.
Of. Hakikaten adamlar araba yapmış. Şöyle baktığın zaman buna o denir.
Aynen. Bir sol aksı değiştirdim. Sağ aksı orijinal.
Hı hı.
O kadar.
Ama hiç kaza da yapmadın arabayla.
Kaza nasıl diyeyim sana? Sağdan vurdular.
Hı hı.
Sağ kapı değişti. Arkadan bagaj kapağı değişti.
Ama basit vurmalar bunlar.
Ön arka tamponlar basit bunlar, ufak tefek. Yani büyük bir kaza yok.
Hani büyük bir kazaya karışmış olsa illaki çıkardı.
Aynen.
Kayışlarını, işte hortumlarını zaten düzenli olarak değiştirdiğinden bahsettin.
Aynen. Aynen.
Tabii trigger setini de düzenli olarak değiştirdin.
Şu an araç normalde zincir değişmesi lazım.
Mesela zincirli.
Hiç değişmedi.
Zincir hiç değiştirmedin mi?
Hiç değişmedi.
Yani ömürlük, peki ona bir ömür biçiyor mu Hyundai mesela?
Normalde ses geldiği zaman araçlar dizel gibi çalışır böyle hışır hışır.
Hmm.
O zaman değiştiriliyor.
Bunun kriteri o mu bu araçta?
Aynen.
Evet. Gergisi vesairesi o kendi takım. Onlarla ilgili herhangi bir şey değiştirmedin mi mesela? Devri daim pompasını veya ne bileyim işte elektrik tesisatında bir şeyler olur.
Herhangi yani hiç sıkıntı yaşamadım bugüne kadar.
Vay be.
Yani devir daim, termostat.
Radyatör. Onlar yapılması gereken şeyleri değiştirdim.
Evet. Yani belli bir saatten sonra onlar artık zaten gerçekten sarf malzemesi gibi değerlendirilmesi lazım.
Yani ustam da çok iyi. Hani 10 yıl Hyundai servisinden çıkma. Yani o da aynı kişi.
İlk baştan beri aynı kişi, aynı ustaya mı gitti?
Servise gitmiyorum ben, dışarıda kendi ustama gidiyorum.
Kendi ustana götürüyorsun ve 1.2 milyon kilometredir aynı usta mı?
Aynen. Onun sayesinde yaptım. Hani Allah razı olsun. Bizi yönlendirdi. Şunu değiştirelim, şöyle yapalım, böyle yapalım.
Nedir ustanın adı? Öyle ustanın adı söylenir kardeşim.
Yeni Sahra'da Nuri Usta.
Evet, Nuri Usta selam olsun. Ellerine sağlık. Oldu.
Ondan sonra boyacım var. O da Yeni Sahra'da Ahmet Usta.
Hı hı.
Onun da emeği çok araçta.
Her zaman benim.
Üçüncü, dördüncü boyası aracın.
Sürekli boyanıyor yani.
İlkin Aynen.
250 binde bir boya.
İlkin normal sarı gelmişti.
<laughs>
Gittik açık sarı yaptık. Mat sarı attık. Biraz değişik oldu. Ondan sonra Ankara sarısı diye tabir edilen bu rengi attık.
Şimdi
Turuncu.
turuncumsu.
Aynen, siz bilirsiniz.
Evet aynen böyle. Bunun daha koyuları da vardır bu arada.
Daha koyuları da var.
Şanzımanla ilgili bir problemin oldu mu hiç?
Şanzıman keçesini değiştirdik. Bir de früzrek bilyesi ne vardı şanzımanın içinde. Açmışken onu da değiştirdik. Ses yapmıyordu.
Açmışken onu da değiştirdiniz. Onun dışında revizyon vesaire olmadı şanzımanda yani.
Hiçbir şey olmadı. O da normal yani.
Kesinlikle. Kaç takım lastik yedin bu kadar kilometrede?
Abi sayısı belli değil ya. Ya nasıl diyeyim size?
Sayısı belli değil. Peki.
Yani ortalama günlük 500-700 arası kilometre yapıyoruz.
İnanılmaz. İnanılmaz vallahi. Çekecek ha.
Çeksin, sıkıntı yok. Devam edebiliriz çekimler hatta.
Tamam. Evet. Arkadaşlar şimdi bizi durdurdular.
<laughs>
Bakalım ne diyecek.
Selamünaleyküm.
Ehliyet ruhsatını alayım aleykümselam.
Tabii. Kolay gelsin.
Sağ ol. Belediye ehliyeti de belediye ruhsatını bir de kaputu açsana.
Evet. Arkadaşlar bakın böyle de ilginç bir şeye denk geldik.
Kaput. Kaput ne araka hiç? Ha, şaseye bakacak.
Ha.
İlk defa şaseye bakan var.
Bu da ilginç oldu ha. <laughs> Evet. Memur bey işini sağlam alıyor bu ortada. Bu da güzel oldu.
Ehliyeti alayım.
Kolay gelsin.
Dizel mi bu araç?
LPG'li abi. 1.4.
Gaz ver bakayım bir.
Ha, radara girdi Mercedes siyah.
Katalizatör.
Siyah Mercedes radara girdi.
Ersan devam edebilirsin.
Tamam, kolay gelsin. Teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin. <laughs>
Aracı biraz modifiyeli görünce gaz ver.
Aynen, camı kapat istersen, kameramız aşağı indi.
Tamam. <laughs> Tamam. Bayağıdır da şase numarasına bakan olmamıştı.
Abi güzel yani, bence doğrusunu yaptılar. Belki de bir duyum aldılar. Bilemiyoruz yani.
Aynen, çünkü ikiz plak olayı da çok.
Evet, sevgili polislerimize de kolay gelsin diyoruz.
Aynen.
İşleri gerçekten zor.
Aynen. Saygımız sonsuz yani.
Aynen. Evet, güzel gidiyor. Bu da iyi aksiyon oldu ha.
Aynen. Gaz ver falan.
Gaz ver falan da ya.
<laughs> Çok iyi oldu ama ya.
<laughs> Evet, hiç sana gaz ver demişler miydi?
Yo, dememişler.
Ya o kadar konuştuk konuştuk. Lan amma konuştunuz 1.2 milyon bilmem ne falan, tüketimden bahsetmedik ha.
Değil mi? Tüketimden nasıl diyeyim size? Yani biz Sabiha Gökçen'de otoban çalışıyoruz biz sürekli.
Doğru. Daha az tüketirsin sen.
Yani bizim hani ortalamamıza göre nasıl diyeyim size? Örneğin yaptığımız kilometreyi biz bölüyoruz. 10 litre.
8,5-9 lira değil mi şu an litresi?
Aynen.
Yani 80-90 kuruş yakıyor. Yani 10 litre.
O zaman bugünün parası 10 litre.
Aynen. 10 litre tüketim var.
10 litre yakıyorsun. Şimdi hesaplayalım. 100 kilometrede 10 litre yaktığına göre işte ne yapar? 1 milyon 200 bin, 120 bin, 12 bin, 1200. Sen 1.2 milyon liralık şey yakmışsın o zaman.
Aynen.
Vay be.
Doğrudur.
LPG ile bunu yakıyorsa tahmin ediyorum bu araba aynı şartlarda benzin 7,5 litre falan ortalama yakardı.
Aynen. Yakar.
7,5-8 litre yakardı aşağı yukarı.
Yani bizim tabirimize göre 1 milyon yakar.
Doğru. Evet, senin dediğine göre 7 lira yaksa 1 lirayı temiz yakar.
1 lira. 1 lira yakar. 1 lira yakar.
1 lira yakar.
Çünkü yakıtlar çok pahalı olduğu için bu ara.
Öyle düşünün.
Normal.
Evet maalesef. Bu arada taksimetre ne yazmış ya?
Ne diye? <laughs> 81 lira şu an.
Bak 81 ikinci turumuzu atıyoruz burada.
Aynen.
İkinci tur tabii. Bir turu şey bayağı da mesafe varmış yani.
Aynen.
1.2 milyon kilometrelik Accent Era'yı da tamamladık. Sizin de böyle kilometre canavarı araçlarınız varsa bizimle mutlaka iletişime geçin. Sana da çok teşekkür ederim Ersan.
Ben teşekkür ederim abi.
Nice milyon kilometrelere diyorum artık bu araçta veya yenisinde diyorum.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Arkadaşlar lütfen sizler de bu tip içerikleri kaçırmamak için takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi de esirgemediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.